Yeni sezona bomba gibi bir giriş yapan Bahar dizisi, izleyiciler arasında büyük yankı uyandırmaya devam ediyor. Demet Evgar, Mehmet Yılmaz Ak, Buğra Gülsoy gibi ünlü oyuncuların başrollerini paylaştığı dizi, ikinci sezonun ilk bölümüyle büyük ilgi topladı. Ancak bu akşam yayınlanan bölümde özellikle Umay karakterinin davranışları izleyiciler arasında büyük bir tepkiye neden oldu. Umay'ın annesi Bahar'a karşı takındığı tavırlar sosyal medyada da geniş yankı buldu ve izleyicilerin sabrını taşırdı. Bahar dizisi, Timur ve Bahar'ın boşanmasının ardından çocuklarının verdiği tepkilere odaklanırken, bu tepkilerin dozajı izleyiciyi rahatsız etti. Özellikle Umay'ın annesi Bahar'a karşı çıkışları ve sürekli olarak ona karşı sergilediği olumsuz tavırlar diziyi izleyenlerin tepkisini çekti. İzleyiciler, Umay'ın annesine karşı sergilediği bu sert ve anlayışsız tutumun karakteri antipatik hale getirdiği yönünde yorumlarda bulundu. Bahar'ın Timur ile zorlu bir boşanma süreci geçirdiği bilinirken, yeni sezonda sağlığına kavuşup hayatına devam etme çabası içindeki Bahar'ın kızından gelen bu beklenmedik tepkiler dizinin en çok konuşulan anlarından biri oldu. Umay'ın davranışları izleyiciyi kızdırdı. Yeni sezonda Umay karakterinin annesine yönelik olumsuz tavırları izleyicilerin büyük tepkisini topladı. Annesinin sağlığına kavuşmasını kutlamak amacıyla yakın arkadaşı Çağla'nın organize ettiği parti sırasında yaşananlar izleyicileri adeta çileden çıkardı. Bahar'ın annelik içgüdüsüyle kızına anlayışlı yaklaşmaya çalışmasına rağmen Umay'ın sürekli bağırarak tepkiler vermesi izleyiciyi rahatsız etti. Özellikle Umay'ın "babamdan boşandığın için mi bu parti?" sorusuna Bahar'ın sağlığına kavuşmasını kutladıklarını belirtmesine rağmen kızının verdiği aşırı tepkiler seyircinin gözünde karakteri daha da itici hale getirdi. Sosyal medyada bu sahneyle ilgili birçok izleyici, Umay'ın annesine karşı takındığı bu tavrın gereksiz olduğunu belirterek senaristlere eleştiriler yağdırdı. İzleyiciler, dizinin senaristlerinden Umay'ın annesine karşı daha anlayışlı ve destekleyici bir tutum sergilemesini beklediklerini dile getirdiler. Bunun yanı sıra, abisi Aziz Uras'ın da benzer bir şekilde annelerine karşı soğuk ve mesafeli tavırları, izleyicilerin aile dinamiklerine dair beklentilerini karşılamadı. Sosyal medyada tepki yağdı. Diziyi yakından takip eden izleyiciler, Umay'ın annesi Bahar'a karşı neden bu kadar sert davrandığını anlamakta zorlandıklarını ifade ettiler. Bahar'ın zor bir dönemden geçmesine rağmen çocuklarından destek görememesi, izleyicileri oldukça rahatsız etti. Sosyal medyada yapılan yorumlarda birçok izleyici Umay'ın bu tavrının diziyi izlemeyi zorlaştırdığını dile getirdi. İzleyiciler, karakterin annesine bu denli saygısızca davranmasının, seyircinin karaktere olan sempatisini kaybetmesine yol açtığını belirttiler. Umay karakteri değişmeli mi? Birçok izleyici, Umay ve abisi Aziz Uras'ın annelerine karşı daha destekleyici olmalarını talep ediyor. Karakterlerin sert ve mesafeli tutumları, aile bağlarına dair beklentileri olan izleyicilerde hayal kırıklığı yarattı. Dizinin senaristine yönelik yapılan eleştirilerde, Umay'ın annesine daha anlayışlı davranmasının karakterin gelişimi açısından önemli olduğu vurgulandı. İzleyiciler, yeni bölümlerde Umay'ın bu tavırlarını değiştirip annesine daha fazla destek veren bir karaktere dönüşmesini umut ediyor. Umay'ın tepkileri diziyi olumsuz etkiler mi? Bahar dizisi, yeni sezonda genişleyen kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle büyük bir izleyici kitlesine hitap etmeye devam ediyor. Ancak Umay karakterinin bu olumsuz tavırlarının diziye zarar verme ihtimali izleyiciler tarafından dile getirilen bir diğer konu. Eğer Umay ve abisi Aziz Uras, anneleri Bahar'a karşı daha pozitif ve destekleyici bir rol üstlenmezse, izleyicilerin bu karakterlere olan ilgisinin azalabileceği düşünülüyor. Yeni sezonun ilerleyen bölümlerinde karakterlerin nasıl bir gelişim göstereceği merakla beklenirken, izleyicilerin dizinin senaryosuna dair talepleri de artmaya devam ediyor.